The best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one can stop me. Lennox is a conqueror. No, I'm Alexander. He's no Alexander. I'm the best ever. There's never been anybody as ruthless. I'm Sonny Liston. I'm Jack Dempsey. There's no one like me. I'm from Nairclaw. There's no one that can match me. My style is impetuous. My defense is impregnable. And I'm just ferocious. I want your heart. I want to eat his children. Praise be to Allah.
Are you saying now, Mike? Mike?
That's right.
This man is going to learn that if you disrespect a person's kindness and take it as a weakness, you must pay.
Açayım böyle. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere dövüş salonundayız. Yanımızda çok eğitimli ve yıllarca bu işi yapmış hocamız var. Sezer Hocam.
Merhaba.
Merhabalar hocam. Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Hocam bize bu konu hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Evet veririm. Ya şöyle söyleyeyim baştan bu sporlar kolay sporlar değil öncelikle.
Evet.
Yani normalde kısa eğitimlerle olacak şeyler değil.
Evet.
Zor yani zor insanlar aylarca eğitim alıp dövüşüyorlar. Şimdi sen bana danıştın, seni de severim, kırmak istemem. O yüzden arkadaşımızı eğiteceğiz dedik.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Hocam böyle bir saat eğittikten sonra ben arkadaşla ringe çıkmak istiyorum.
Hı hı.
Ve benim az olsa bir altyapım var karatede.
Tamamdır. Hı hı.
Arkadaşı da gel bakalım arkadaşım. Arkadaşı şöyle bir yarım saat, bir saat eğittikten sonra arkadaşlar ben ringe çıkmak istiyorum.
Şimdi sana söyleyeyim, bir saat eğitimde olacak şeyler değil bunlar ama ben seni bir saat eğitimde elimden geldiği kadar bir şeyler göstermeye çalışırım.
Ya biliyoruz hocam. Sağ olun hocam.
Sen de umarım karşılığını verirsin ama karşındaki daha deneyimli, ben elimden geleni yapacağım.
Evet. Tamam.
Sonuçları göreceğiz ve size de videonun sonunda bir sürprizimiz olabilir.
Hocam nasıl bir sürpriz?
Duruma göre. Sürpriz olsun, videonun sonunda görürüz.
Hocam <laughs> yapmayın.
<laughs> Videonun sonunda görüşürüz. Sizi şimdi izleyelim.
Tamam hocam.
Şey yapalım duruma göre.
Tamam o zaman bizi ilk önce bir ısınalım hocam.
Aynen. Ufak bir ısınma yapalım hızlı bir şekilde.
Tamam.
Normalde bunlar daha uzun sürer ama hızlı bir şekilde yapıyoruz.
Tamam hocam.
Hızlandırılmış şekilde ısınalım. Ben hemen eğitmeye başlayayım. Sonrasında çalışmalarımıza devam ederiz.
Tamam hocam. Başlayalım o zaman.
Evet. Şimdi koşmaya başlıyoruz. Hatta isterseniz ben de size koşayım, ben de ısınayım.
Tamam hocam, siz de ısının.
Ufaktan hem görmüş olun.
Tamam hocam.
Beraber koşmaya başlayalım. İstersen durdur videoyu. Koşmaya başlayalım. Şimdi komutlarımı dinliyoruz. Zıpla elimde zıplıyoruz. Tamam mı? Zaten ilk başta zıplayarak başlayacağız.
Tamam hocam.
Komut verdiğimde düz yukarıya zıplıyoruz. Zıplayabildiğimiz kadar, tamam mı? Bir, zıplayın arkadaşlar. Evet. İki. Tabii hızlandırılmış yapıyoruz. Videoda demeyin. <laughs> İşte bu nasıl hoca hemen hızlı hızlı yaptırıyor, şey yapıyor falan.
Tamam hocam.
Vaktimiz kısıtlı, o yüzden hızlandırılmış yapıyoruz. 3.
Şimdi komut verdiğimde çöküyoruz. Ellerimiz avuçlarımız için geri.
Tamam.
Bir. Şınavı ben çekemiyorum, omzum sakat. Squat biliyorsunuz.
Omuz yapmıyor. Hocam ben de şınav çekemiyorum.
Dene. Bu normal squat yapıyorsunuz. Şu. Evet. 2. Kalçayı iyice dışarı çıkarın. Evet. 5. Yat hemen şınava. Hadi bakalım hızlı. Evet. Güzel. Evet, gösterişli hareketler. <laughs> Hadi sen de. Rakibinin gözünü korkuttu şimdiden. <laughs> Evet, çok güzel.
Hocam ben yapamam.
5 olduysa koşmaya devam.
Hocam 5 tane oldu. İyi miyim hocam?
Çok güzel, aferin.
Koş.
Ayakları kapat bir sonrakine. Tamam mı?
Tamam hocam.
Hadi bakalım. 2. Tekrar.
Tamam.
2 bir daha.
Hocam.
Tabii. Normalde 10 çarpı 10 yaptırıyorum bunu.
Yok gerek yok bence.
10 squat 10 şınav 10 kere yapılıyor ama hızlandırılmış. <laughs> Hadi bakalım.
Şınav.
Ayakları kapat. Kapat ayakları iyice. Yapıştır yapıştır yapıştır. Birleştir, topuklar değsin birbirine. Topukları kapat. Kapat ayakları. Özgür ayaklarını kapat. Evet.
Böyle mi hocam?
Şimdi öyle. <laughs> Şimdi yap alkış bakalım. Evet. Güzel. Kalk. Hadi bakalım. Şimdi iki dışa dönüyorsunuz. İki içe. İki dışa. İki içe. Evet. Şimdi geri geri. İki dışarı. İki içeri. Buradasın 1, 2, 1, 2, 1, 2. Geri geri. 1, 2, 1, 2. Evet. Düz koş.
Hocam yeterli bence.
Isındınız mı?
Çok iyiyiz.
<laughs> Tamam.
Yanıyorum, tişört yanıyor.
Şimdi tamam, o zaman sen buraya geliyorsun ve ben sana teknik eğitime başlayalım.
Tişörtümü çıkaracağım.
Özgür sen istersen tekme atabilirsin, ister ısın, ister bandaj sar. Şimdi buradayız, eller kesinlikle burada olmayacak, tamam mı? Düz boks yapmıyoruz çünkü.
Tamam hocam.
Eller şakaklarda oluyor. Burada olacak. Burası bu. Bu kapalılıkta olacak. Ne çok kapalı ne çok açık. Düz bir şekilde ayna şey buğulu mu? Kirli mi ayna?
Yok yok, sorun değil.
İyi değil mi? Tamam.
Tam temiz gözüküyor.
Şimdi buradasın. Buradan sol ayağımız önde, sağ ayağımız geride. Açıyı düzgün ayarla. Açı çok uzun olursa yumruk yediğinde düşersin. Tamam mı? Bunun olmaması için ayaklarımız omuz hizasında gibi düşünebilirsin. Ayak açılarımız omuzlarımızın hizasında, tamam mı?
Burnumuza mı atacağız?
Rakip burada. Sen ilk başta temeli alıştıralım. Rakip kendi kendisin, tamam mı? Aynaya doğru tamamen dönüyorsun. Elleri şakaklara kaldırıyorsun. Avuçlarımızın alt kısmı tamamen karşıya bakıyor. Alt kısmı tamamen karşıya. Diyaframı kapatıyorsun biraz. Bu. İlk başta sol ayak önde olduğu için rakibe uzanmak babında soldan yumruk atıyoruz, tamam mı? Şu an en temel çalıştığımız için düz direkt. Bu. Düz yumruk atıyorsun. Evet. Bu parmak böyle dışarı doğru açık olmayacak, bu olacak.
Devam et. Evet. Şimdi bak bu. İçeride olmayacak parmak.
Bu.
Evet. Sonrasında bu el burada. Geri çekiyoruz. Sağ yumruk atıyoruz. Sağ. Sağ.
Tamam, bu sol, şimdi ben.
Sağ. Evet. Şimdi sağ geri geliyor. Sola atıyoruz. Yumrukları sıkıyorsun bu arada, tamam mı? Yumrukların burada olduğunda bile böyle açık olmayacak. Sıkı olacak. Sonrasında bu en temelimiz düz vuruş, direğimiz, tamam mı? Direkt dediğimiz vuruş, punch. Şimdi kroşe atıyoruz yandan. Bu. İlk başta sol. Ben de aynısını yap. Sol yap. Evet. Dirsek havada kalacak bu. Sonrasında geri toparlıyorsun. Buradan toparlıyorsun. Sağ vuruş yapıyorsun. Evet. Bu diyaframı kapatıyorsun ki yumruk yeme. Sana öğreteceğim, illa ki yumruk yiyeceksin. Çünkü bir saatte olacak şeyler değil bunlar. Sonrasında tekrar gardı düzeltiyoruz. Tekrar gard vaziyeti alıyoruz. Sonra tekrar solla vuruş yapıyoruz. Sol kroşe. Bu kroşe yandan çeneye ya da şakaklara, suratın yanına atılır. Tamam mı? Bunun alttan vurulan versiyonu karaciğere ya da diyafram bölgesine vurulur. Ondan sonra aparkatımız var. Çene altına vurulur. Aparkat da buradan el iner, döner ve vuruş olur. El iner, döner ve vuruş. Bu en temel tekniklerimiz. Tekme tekniklerimiz de var. Tekme tekniklerini şu an göstermiyorum. Low kick dediğimiz baldırlara attığımız, middle kick dediğimiz orta seviye vücuda attığımız, high kick dediğimiz yukarı seviyeye attığımız tekmeler. Bunlar en basit tekmelerdir. Farklı şeyler de var. Şu anda gardı kaldırıyorsun, sana iki tekme, iki yumruk kombinasyonu gösteriyorum. Çoğunlukla o kombinasyonları uygularsın, sonrasında duruma göre bakarız.
Tamam.
Evet. Sol direk. Şimdi sol geri çekiyoruz, sağ direk. Sol geri gelmeden ya da sağ geri gelmeden diğerine yumruk atmıyoruz. Şu an ayağını çevirme.
Ay.
Ben temelden böyle alıştığım için bu şekilde gidiyor.
Tamam. Tamam.
Sonrasında tekrar çekiyorsun. Sol direk atıyorsun. Bu diyaframı açma. Şimdi geri çek.
Nasıl aç? Böyle mi?
Bu olacak, bak bu olmayacak, tamam mı? Yumruk atma şu olmayacak, şu. Tekrar geri çektik. Vurduk sağ. Solu geri çek, sağa vur. Evet. Tekrar sağa geri çekiyoruz, solu vuruyoruz. Şimdi kroşe. Sol kroşe. Evet. Ve şimdi sol kroşeyi çekiyoruz, sağ kroşe.
Abi rakip çalışıyorsan
Çalışıyorlar mı? İyi güzel. Çalışsınlar.
sen de çok çalışıyor gibi duruyorsun.
Çalışıyorum kanka. Evet.
Abi çok çalışıyor gibisin.
Kroşe. Hop, evet, avuç atma.
Evet kardeşim, çok çalışıyorum.
Evet, güzel.
Görmen lazım.
Avuçu vurdum, bileğini kırarsın. Sokakta uygularsın, bileğin kırılır.
Birazdan randa çıkacağım.
Tekrar, evet, aparkat.
Fazla çalışmam gerekiyor herhalde.
Evet, çok güzel.
Abi kendini incitme istiyorsan o kadar.
Evet.
Yok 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 yok.
Kroşe.
Dozunda. Biraz bisiklet kullandım işte.
Kroşe. Kroşe.
O kadar yani, başka bir şey yok.
Aparkat. Sol aparkat. Sol ayağı.
Bu kadar eğitim yeterli bence ona.
Tamam o zaman. <laughs>
Daha fazlası özel eğitime girecek.
Evet.
Evet, daha fazlası özel eğitime giriyor.
Sen Özgür çektin mi?
Özel ders almak istiyorsanız Sezer hocamın yanına gelebilirsiniz.
Ha, özel ders almak istiyorsan numaralar zaten veriyoruz.
Özel ders veriyorsunuz değil mi hocam? Birebir.
Özel derslerimiz var. Birebir eğitiyoruz, evet.
Tamam, çok iyi.
Birebir eğitimlerimiz de var.
Tamam, numaranızı bırakırız gelmek isteyen olursa.
Numarayı aynen. Numaraya bırakırsınız, ulaşmak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilirler.
Tamam hocam.
Üst tarafa yazarız böyle.
Tamam.
Zaten şeyde de yazıyor ama numarayı ayrı olarak bırakırsın, şey yaparsın.
Tamam hocam.
Seni çektim mi?
Yetiyor normalde. Şimdi geri çıkın bir adım. Fight! Evet, dövüşüyorsunuz. Başladı dövüş. Güzel. Guard almayı unutma. Evet, kafanı eğme. Aferin. Kapat kendini. Yan dönme. Yan dönme. Kapat. Blok gösterdim ya. Aynen. Öne doğru yürüme. Evet. Kaldır kendini. Savurma yumrukları. Çok sert atma. Yumruk attığın yeri gör. Kapan. Yan dönme. Rakibine dön. Hadi. Gösterdim ya, düz yumruk, kroşeler, direkler, kroşeler nerede? Hadi. Dönme. Kafanı eğme. Biraz bağırıyorum, kaptırıyorum kendimi ama. <laughs> Devam.
Hiç sorun değil hocam.
Daha 50 saniye oldu. Devam ediyorsunuz. Devam. Evet. Sen de at bir low kick görelim. Evet. Aferin. Güzel. Arkanı dönmüyorsun rakibine hiçbir zaman. Kapat. Kapat kollarını. Kapat kolları. Kaldır ellerini. Evet. Devam. Devam. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Bir dakika oldu. Hadi. Kaldı son bir dakika. Hadi bakalım. Evet. Hadi senden bir şey bekliyorum. Hadi. Aferin. Savurma ama. Savurma. Savurma. Savurma.
Gardını indirme.
Çok güzel. Arkanı dönmüyorsun rakibine.
Gardını düşürme.
Rakibine arkanı dönmüyorsun. Evet. Stop. Geç köşelere dinlen hemen. Ben dizlik takıp geliyorum. Düşüyorsun ama centilmen olmak zorundasın. Centilmenlik çok önemli. Saygı ve centilmenlik çok önemli.
Saygı.
Her maçtan sonra rakibine selam veriyorsun. Ne kadar dövüşsen de maç sonunda rakibine sarılabilirsin, tebrik de edebilirsin.
Sarılırız biz değil mi?
Centilmenliktir bu.
Ben seni yerden kaldırır sarılırım.
Centilmenlik olacak, tamam mı? Hadi bakalım. 3, 2, 1. Evet. Yaklaş. Selam ver birbirine. Yaklaş hemen. Tokuştur elleri. Bir adım geri. Fight! Evet, güzel. Dönme arkanı rakibine.
İyi misin?
Evet.
İyi misin?
Özgür. Direkt şey yapalım. Direkt knockout edelim. Sürprizim de şuydu bu arada. Kazanan benle maç yapıyor.
Hocam ölüyorum burada. Ne?
Kazanan benle maç yapacaktı. Kazandım. Tebrik ediyorum seni. Kaç sonra.
Kaçamadım.
Kaçamadım.
Senin şimdi senin hıncını alacağım ben, tamam mı?
Hocam böyle bir sürprize gerek var mı?
Var. Şimdi bir saatte öğrettiğim adamı knockout ettin.
Yapma.
Benim onun hıncını çıkarmam gerekiyor.
Yapma.
Kabul etmiyorum kesinlikle.
Knockout ben oldum hocam.
Hemen dizimi giyip geliyorum ve maç yapıyoruz.
Ben oldum. Ben oldum knockout.
Evet. Sen çıkabilirsin. Sen de hazırlan. Biraz nefes al. Tamam.
Kanka ben kazandım ama sen bilirsin. Görüşürüz.
Özgür bana vurabilirsin burada.
Böyle bir sürprizden hiç haberim yoktu. Bana da sürpriz oldu. Ve ben karateciyim, neden bunları
Tuvalet var mı burada
Var.
taktım diye soran olacak.
Maç gelmiyorsun.
Özgür abi.
Karşı taraf çok zarar görmesin diye gerçi.
Ben biliyorum şu an bekle.
Takacağım benimkini.
Biliyorum şu an.
Hocam gerek var mı böyle bir sürprize?
Evet var.
Hocam bence yok ama.
<laughs> Var. Güzel.
Takacağım mı?
Gel sana ben şeyi göstereyim bak. Biraz soğuk.
Hocam önce bir konuşma, neyse yaptın zaten konuşmanı.
Dişli giderden şu an konuşamam.
Tamam ben konuşma yaparım.
<laughs> Evet.
Hocam köşenize çekilirseniz lütfen.
Tabii tabii.
<laughs>
Biraz heyecanlıyım.
Hocam fark ettik, sakin olun.
<laughs> Heyecan yaptım.
Önce bir selamlaşalım isterseniz hocam.
Evet. Selamlaşalım.
Hocam öncelikle böyle sürpriz neden bir aklınızdan çıktı ben onu anlamadım. Biz videomuzu çektik, çektik yani.
Ya bir farklılık olsun, güzel olsun değil mi?
Farklı.
Yani de knockout etmeni beklemezdim. Şimdi bir anda knockout edince yani bunu yapmam gerekir dedim. O yüzden sürpriz yapmak istedim.
Benim eller hep böyle kalsın da ne olur ne olur. Tamam hocam başlayalım.
Evet.
Kaç saniye sürecek?
Başla.
Uzun sürmeyecek inşallah.
Ya knockout olmaz büyük ihtimalle ama 3 dakika 2 dakika yaparız. Hadi bakalım.
Tamam.
Başlayalım.
Aa!
Dokunuyor mu doğru?
<laughs> Fark ettim. <laughs> Hocam bu nasıl bir dokunma?
Recep İvedik gibi.
Açık dövüşelim, bırakırız. Çok gelmiyor değil mi? Biraz gelebilir ama.
Biraz acıyor sanki hocam.
Biraz gelebilir ama o yavaşım gerçekten.
Bir de saldırmıyor ha.
Peşimi bırak hocam, peşimi bırak. Arkadaşlar kurtardım.
Ya beni burada salma Allah
Hocam köşeme gelme. Köşeme gelme.
Hocam. Knockout. Knockout hocam.
Daha 3 dakika oldu. Kalk kalk.
Yeter hocam.
Kalk. Ben yorulmadım. Kalk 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 kalk.
Hocam ben...
Devam. Kalk. Hadi.
Öyle değil, yavaş yavaş.
Hayır hayır, devam devam sert.
Öyle değil, öyle değil. Gardını alarak direkt basıyorsun, nefes kalmıyor.
Yoruldu mu?
Gerçek anlamda.
Sürekli saldırı olmaz ki.
Burnumdan nefes alıp ağzımdan vermem lazım. Evet.
Gene 2 dakika oluyor.
Hocam.
Burnum falan kanıyor. <laughs> Yapmayın. Çekmeyin. <laughs> Eline sağlık. Tebrik ederim.
Hocam teşekkür ederim hocam.
Güzeldi, eğlenceliydi. Bu kadar.
Bir durdur.
Gel buraya, kaçma.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hocam salonunuzu bize açtığınız için çok teşekkür ediyoruz cümleten.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Hani arkadaşlara eğitim verdiniz, bize destek çıktınız.
Hı hı. Her zaman, her zaman.
Teşekkür ederiz her şey için.
İşimiz bu, elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Ve burada özel ders alındığını söylediniz. Birebir özel ders veriyor musunuz?
Evet, birebir özel ders veriyoruz. Evet. Her branşta birebir özel derslerimiz var.
İnşallah.
Mevcuttur.
Anladım hocam.
Hı hı.
Teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Sağ olun hocam emekleriniz için.
Rica ederim. Hoşça kal.
Abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.